Üçlü tarama testi adı üstünde bir tarama testidir. on altı ve on sekizinci gebelik haftalarında en sık olarak yapılır. on dokuz hatta yirminci haftaların, e, geçmesiyle birlikte tanısal özelliği, tarama özelliği oldukça duyarlılığı düşer testin. O yüzden, e, genelde dört dört buçuk ay on altı on sekiz hafta üze-, e, arasında yapılmasını önermekteyiz. Biyokimyasal bir testtir ve üç tane biyokimyasal değere bakılır. Bunlardan H C G, estriol ve alfa fetoprotein değerleri son derece önemlidir. Down sendromu dediğimiz yirmi birinci kromozomun iki tane değil de normal insanlarda olduğu gibi iki tane değil de üç tane olması durumunda bebeğin fiziksel ve zeka ile ilgili bir takım gelişim problemleri ortaya çıkabilir. O yüzden, e, biz bütün gebeliklerde on altıncı on sekizinci haftalar arasında bu üç biyokimyasal parametreyi değerlendirerek Down sendromu ile ilgili bir riskli durum olup olmadığını, e, ortaya koymaktayız. E, normalde A F P değeri, e, ve estriol değeri Down sendromu olan bebeklerde annelerin kanında düşer. H C G değeri ise yükselir. Eğer ki, e, böyle bir, e, durum varsa, parametreler bu şekilde ise, e, ve tarama testi pozitif çıkacaktır. Bizim genel olarak kabul ettiğimiz cut-off değer, yani sınır değer bir bölü iki yüz ellinin üstüdür. Yani bir bölü elli ya da bir bölü yüz gibi bir değer aldığımızda üçlü tarama testini pozitif olarak kabul ederiz. Tabii ki üçlü tarama testi pozitif ise hemen annenin, e, ebeveynlerin, anne babanın endişelenmemesini de önermekteyiz. Çünkü bu bir teşhis testi, yani tanısal bir, e, önemi olan test değildir. Bu yalnızca bir tarama testidir ve ileri tetkik için amniyosentez dediğimiz karından su alınıp değerlendirilmesi işlemine gerek vardır. Amniyosentez kesin tanı koydurucudur, yüzde yüz tanı koydurucudur ve bebeğin kromozomları ile ilgili kesin olarak bize bilgi verir. O yüzden, e, ikili test veya üçlü test, ki ikisinin de güvenilirlik oranı her, e, hemen hemen birbirine yakındır. Eğer ki, e, pozitif ise, yani bir bölü iki yüz ellinin üzerinde bir risk saptanmışsa ileri tetkik için ailelerin mutlaka amniyosenteze yönlendirilmelerini önermekteyiz.